Evet arkadaşlar, bu videonun girişinin direkt bacaklarım olmasını ben de istemez. Ah, şu hep böyle düşüyor. You should be, but you should be. Gidiyoruz.
Biz kaçan
Biz kaçaratto.
Ne oldu?
Bilerek yaptın çantamı düşürmeyi. Çantamı fırlattı anne.
Bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Ay şunu içeri mi soksam? Daha neler?
Neyi?
Dursun mu olurdu?
Dursun tabii ki.
Da buradan.
Annem çok gergin arkadaşlar. Her şeyi bir şey olacak zannediyor evde.
Kız cebimden 15 lira çıktı.
Bavullarımız. Oo, hadi. Hadi sular senden.
Bir tane.
Bir tane zaten.
İstanbul.
BMA. Ebrar.
Yıldızlı.
Ebrar. Yıldızlı.
Handsome? You can choose yourself. Oh, don't worry. <laughs>
Emine ve Atılgan. Atılgan. <laughs> Genel. O genel bir bavul. O herkes taşıyacak bir kere. Ebrar çok sevdi bu şakamı.
Çünkü ben yazdım. Yazarken.
Ebrar başka bir isim bulamadı. Ve Ebrar benimkine Prenses Diana yazmamış. <laughs> Ebrar'ın mı?
Anne.
Ne?
Ne?
Arkadaş.
Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Ablam bir gün yenebilirsin. Sakatlandı bu arada.
İşte bu yüzden koca bu yüzden lazım. Güzelliği bozuldu mu?
Hı hı.
<laughs> Derken.
Görüşürüz bizim bahçe. Yasu.
Bir tane erik yiyelim mi?
Of.
Erik var mı?
Dişlerimi fırçaladım.
Erik yok ki.
<laughs> Atılgan niye dışlanmış?
Atılgan niye dışlanmış?
Atılgan gitmek istiyor.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Eşek gibi geri dönüp <laughs> olacağını biliyorsun değil mi?
Benim fotoğraf çeker misin? Biliyorum ben lazım.
Bir saniye parmağım gözüküyor.
Bir saniye şurkayı al.
Ablam fotoğraf <laughs> çekiyor.
Gel.
Bugün benim gözümden yani.
Bekle. Arkadaşlar siz şöyle kalın ya. Size bak. Bavulları da mı çekmem lazım?
Evet. Hatta böyle istersen 05 çek gel. Nasıl gözüküyorum? Olay. <laughs>
Fenasın.
'Cause I'm fucking tipsy, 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 and I'm pretty tipsy, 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 tipsy.
Tamam.
Gözükmedi ki, bir tane göstermem lazım. <laughs> Ben ama özürlü gibi çekiyorum bakın. <laughs> Terliklerime bakın. Bekle, odaklamıyor.
This is so funny.
Bakın bana.
Evet, fit check. Yolculuk fit check. Bavulları mı?
Abla seni çekiyorum.
Yolculuk fit check. Yolculuk fitime kaç puan veriyorsun?
Bir.
Çünkü bir numarayım.
Yutar.
<laughs> Gelen yıldız. Senin fitini çekelim.
Ay.
Oh my god. Evet. Yeah. Yeah, baby girl. <laughs> No one has to know, baby girl.
Uf. Çok sıcak oldu.
Ebrar makyaj da yaptı. Makyajını da çekeyim gel.
Ne makyajı be? Kirpiğimi kıvırdım diye makyaj saydı.
Ve Ebrar'la beraber kullandığımız gözlükler.
Yeah. Benim gözlüğüm yani aslında.
No, it's not.
Canım başka sefer fotoğraf çekiliriz.
<laughs> Gelemiyor annemler. Merdivenden inmek istedi annem çünkü. Kendisi. Ben dedim yoldan gidelim. O dedi ki ses yapmayalım falan. Ne, yani öğle vakti tabii ki ses yapabiliriz. Herkes de duyabilir, tatile gidiyoruz yani, excuse me ama. Anne merdivenden ineceğiz dedi, şimdi gelemiyor asla. Ebrar Herkül şunu taşıyacak her şeyi. <laughs> Bu eril enerji şaka mı?
Sağ ol abla yardımların için. Ya.
Maşallah. Rica ederim.
Bazen bana gelir gidersin dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler, yıldızların hırsızları mı var?
Hala oturuyoruz arkadaşlar.
Πόνος μη μας έρθει μακάρι, πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι.
Kapatın parçaları burada.
Κάνω πως ξεχνάω το όνομά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου από Ο άνεμος για που θα μας πάρει. Πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω τα αρώμα σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου. I'm gonna do it my way. Στο μυαλό σου θα μπαίνω βγαίνω. Γιατί δεν μου έδωσες το χέρι ούτε για να πιαστώ. Κάποτε είχα πόνο για σένα κρυφό. Τα αφήνω όλα να βγουνε, πάμε put your hands up. Κάνω τι δεν ήτανε ψέμα. Ρίξε άλλη μια τελευταία φορά. Και σε μια μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, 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 τα. Και σε μια μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, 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 τα. Να μας φέρει ό,τι θέλει. Τα, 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 τα. Και σε μια να μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, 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 τα. Να μας φέρει ό,τι θέλει. Να μην θυμηθώ τις ώρες που κόντευα να τρελαθώ.
Annem onu çekmem zannetti arkadaşlar.
Άσε να μην θυμηθώ. Δεν πίστευες στο κάρμα ότι είναι αληθινό. Πάμε, put your hands up.
Arkadaşlar, Esenler Otogarı.
Bak seni kimse bilmiyor.
Arkadaşlar! <laughs> Sakin ol. Şu anda Ebrar'la markete gidiyoruz çünkü canım çok cips çekti yani. Sizin peki uzun yolculuk şeyleriniz ne? Aldığınız şeyler.
İşlerden.
Okey, Taylor Swift. Bu saç rengine bakar mısın ama?
Aynen değil.
Aa. Neyse bakalım ne bulacağız Ebrar'la burada. Çok ümitli değilim ama. Kapalı çarşı gibi bir yer var, oraya gidiyoruz. Burası çok sıcak. Ebrar, anlat bakalım bize ne yiyorsun?
Parça.
Çok aç olduğu için Ebrar konuşmuyor değil mi Ebrar? Nasıl? Tadı nasıl? Bir görelim ayrıntı.
Ağzına gülmüyor.
Wow. Siz de yiyin arkadaşlar.
Peynirli. Peynirli.
Peynirli. Ice latte'lerimiz vanilya şuruplu. Ben çok taste test yapmak istiyorum. Yapalım. Mikrofonu.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi tadacağız. Telefonumu hala nereye koyacağımı bulamadım. Şuraya mı koyayım? Ama orada annemin önünde performansımızı sergileyeceğiz. Bir şey olmaz, ben utanmıyorum. Tamam, gel. Evet, şimdi aldığımız kahvelerin tadımını yapıyoruz. Fatoş teyze, her şeyi çekiyorum. Kahveleri tadarken çekeceğim. Ne yapacağım? Hayır hayır. Sadece mikrofondan duyuluyor yanında. Konuşmaya devam edebilirsin. Duyulursa ben keserim orayı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu şurama takabilir misin?
Ben sana söylemiştim ama.
Kahveme koyarken şu sesi duyalım.
Yani şöyle yap.
Şu sesi duyalım. Hiçbir ses yok. Kahve sesini duyuyor musunuz? <laughs> Yalnız en fenasal
Arkadaşlar çok garip hissettiriyor.
buraya koyun. Böyle konuşmak daha ne garipsi.
Böyle konuşmak çok garip hissettiriyor. Yani şu an çok mal gibi hissediyorum.
Çok yakın tutma da çok bağırıyor gibi olmasın. Tamam.
Çok mal gibi hissediyorum.
Tadıyoruz aynı anda. 3, 2, 1.
Bir
Güzel bu arada.
karıştıralım. Vanilya şurubu çok üstte şu an o yüzden. Çünkü biz adamı son
القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
anda parayı ödemeden söyledik. O yüzden adam biraz haklı.
Adam bize kızdı.
Ve adamı şifreyi siz girebilirsiniz dedim. Adam bana döndürdü bozu. Bu karıcı. Çünkü ben beğendim.
Ben de beğendim. Şurada bir tane şey yazıyor. İsmi Buzlu.
Sakın hızlı içme, tuvaletin gelir. Sakın hızlı içme, tuvaletin gelir.
Bak. Görüyor musun? Tam karşımızda.
Evet gördüm.
Niye buzlu koyar?
Buzlu, çünkü o mesela Uludağ'a gidiyor. Ya da otobüs. <laughs> Otobüs çok soğuk olduğu için. Evet arkadaşlar, Ebrar'la podcast'imize hoş geldiniz.
Gerizekalı şaka.
Şimdi bugün bu şekilde konuşmak eğlenceli mi? Şu an eğleniyor musun?
Hiç eğlendim.
Böyle.
Kendimi mal gibi hissediyorum.
Şu ana kadarki peki yolculuğumuz hakkında ne söylemek istersin? Şu an İstanbul'dayız.
Bir şey söyleyeceğim.
Esenler Otogarı'nda.
Ayaklarım ağrıdı.
Oha. Ebrar dedi ki çok uykum var dedi ve daha önümüzde 7-8 saat yol var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Uyumayı düşünüyorum.
Uyumayacağıma eminim.
<laughs> Uyursan tüm eğlenceyi kaçırırsın çünkü.
<laughs> Uyuyamayacağım bu arada. Evet. Uyumayacağım o yüzden.
Okey.
Sadece belki buradan oraya giderken bir de yani orada hep ot olduğu için hani izleyecek bir şey de yok. O yüzden o sırada da uyuyabilirim.
Gümrüğü geçtikten sonra yani uyumayı düşünüyorsun.
Aynen.
Mantıklı. Okey. Tamamdır. Bu kadar mı?
Tamamdır.
Röportajımız... <laughs> Bana sormak istediğin bir soru yok mu?
Bir şey yok arkadaşlar.
Paylaşmak istediğin bir şey var mı arkadaşlarla?
Arkadaşlar ben heyecanlı değilim. Ve heyecanlı olmamak beni çok üzüyor.
Ben de şu an heyecanlı hissetmiyor. Gerçek gibi çok gelmiyor o yüzden.
Evet. Şu an normal bir yere gidiyoruz yani. Görüşürüz kardeşim.
Bir tık bunalmış da demek istemiyorum da böyle ne denir ona? Paralyzed olduk yani.
Sadece açım.
Paralyzed'ın Türkçesi nedir? Paralyzed. Yani anladınız siz.
Tam bir karşılığı yok.
Anladınız siz.
You know.
Peki ne konuşucu?
Öğretmenim, canım benim canım.
Ebrar kafanda hangi şarkı çalıyor? Bize söylemek ister misin? Tarkan'ın.
Da, da, da. Oh, ve, oh, ve, oh, ve, oh, ve.
Az önce Tarkan çalıyor demiştin.
Zari. Evet. Buluruz bilirsin, zır deliyiz biz.
Bilmiyorsun şarkıyı.
Yani <laughs> bizini bilirsin.
Arar buluruz. İzini bilirsin. Ebrar'la çok heyecanlıyız olimpiyat maçları için bu arada.
Ve ben ne söylüyordum orada?
Ebrar geçen akşam 29 Haziran'da bir alarm kurmuş kendine. Çalmaya başladı, böyle yaptı. Abla hadi maç var abla falan böyle. Bana böyle yaptı. Ben de böyle yaptım sadece. Ebrar maç Temmuz'da. Ebrar da bana böyle yaptı. Nasıl yani hala Temmuz bitmedi mi?
Ve bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşımın doğum gününü de kutladım. Ve kız bana dedi ki doğum günüm değildi.
Bu kadar gerizekalı olamazsın.
<laughs> Çünkü
Yani telefonun sadece ana ekranında yazıyor kanka.
hayır. Haziran'ın bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum.
Telefon ana ekranında yazıyor. Komik. Peki hiç utanmadım. <laughs> Arkadaşlar ne dedim peki geri cevap olarak?
Utandım. Çok özür dilerim. <laughs> Kafam karıştı.
Ben seni engellerdim.
Nasıl yani? Bu benim görevim mi?
Oh my god. Yanıp sönmesi mi lazım?
Aa, demek ki seninkinin şarjı bitiyor. We do not give a tiny.
Peki beni böyle duyabiliyor musunuz?
Peki hiç güzel çıkmaması seninkinin o şekilde hiç güzel bir şekilde koymadın. Yani ne göğsün mü konuşuyor sence peki?
Beni... Hayır arkadaşlar, beni duyabiliyor musunuz?
Arkadaşlar şu an buradan da klima şeyi geliyor. İnşallah onun rüzgarı mesela mikrofonuma gelip onun sesini yapmıyordur.
Deha dinleyelim.
Olabilir. Öyleyse Allah.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Real or fuck it. Oh no, fuck it. Arkadaşlar ablam vefat ettiği için ben de.
Arkadaşlar baya baya lüksüz bu arada. Ama televizyon için kulaklığımız uymuyor. Yani ikimizin de Bluetooth kulaklığı var ve
Oha, ne kadar kalktığına bak.
onların şeyi bunlar yok yanımda. Ve
Oyun oynayabiliriz. Ben oynamıştım geçen.
ben bir şeyler izlemek istemiştim. Yani bunun hayalini kurmuştum kinda.
Üzücü şey de.
Annemin kendi telefonunun kablolu kulaklığı var mı?
I don't know varmış mıdır bilmiyorum.
Öyle televizyondan bir şey izleyebilecek miyiz bilmiyorum. Neyse. Hoşçakalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Sözlerinden küçülçe alıyorum.
Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime.
Bir anda şöyle oturuyordum çoraplarla bir anda yakalanmışız.
Guys, yürümeyi unuttum bu arada.
Ben koydum. Gideceğim mi çanta?
No.
Ben de ne yapalım? Markette dolaşalım mı?
I don't know.
Gel. Ne yapacağız?
Biraz videonun konuşmayacak mısın?
Oyuncaklara bak. Mustafa bunu alalım. Cringe.
Sensin cringe.
Cringe. Gel. Bunlar tatlıymış.
Look at that.
<laughs> Bunlar tatlıymış. Tatlı değil. Evet arkadaşlar, 5 metre ötemizdeki arkadaş grubu bizi izlediği için şu an çok özgüvenli bir şekilde. <laughs> Onlar benim ne kadar ünlü olduğumdan habersiz, Instagram'da insanların beni çizdiğinden habersiz bir şekilde. Ve bakın az önce çok gel burada tam benzin yanında.
Öne öne gelecekler bu arada.
Dur, nereye gidiyor?
Böyle gelsen mi olur?
Heh. Bakın şuna bakın.
İnsanları da çek. Arkadaş grubunu da çekeyim de görsünler. Bakın.
Bakın. Şaka mı? Bir anda hikaye eklenme şey bildirimi geldi. Bir açıp baktım. Bir benzinci abinin aklımda kalmıştı. <laughs>
The fuck is wrong with you? Sorry.
Neyse, bu beni çizmiş Ahsen şaka mı? Buradan Ahsen'e yeniden kalp. Sen de kalp Ahsen'e. Ebrar da çok beğendi. Sürekli Ebrar'la birbirimizin koluna dokunup böyle
Arkadaşlar, annemin ne kadar küçük olduğuna bakar mısınız?
<laughs> She's so tiny.
Bizi arıyor bu arada.
Keşke mikrofonumu alsaydım da bu bitches could never. Anca bakarsınız. Gel. Gel kapat bu tarafı. Şu an benzin istasyonundaki herkes sadece bize bakıyor.
Arkadaşlar.
Bunlar ne yapıyor diyor.
Evet. Ve bir şey söyleyeceğim.
Do we care?
Bir şey söyleyeceğim. Kötü bir şey yapmıyorum.
Do we care peki?
Kötü bir şey.
Do we care? Never.
Bir şey söyleyeceğim. Daha fazla kahve içersem tuvaletim gelecek.
Ben hepsini bitirdim arkadaşlar.
Ve ablam tuvaletini yapmadı. Ya. Yasu.
Annem nereye gitti?
Tikan.
Annem nereye gitti?
Tikanete.
Annem nereye gitti?
Tikanis.
Bu seri annem nereye gitti? <laughs>
Om.
He?
<laughs> Bilmiyorum kanka. Şurada duruyordu, sonra yok oldu.
Arkadaşlar hadi annemi bulalım gizli.
Arkadaşlar, annemin gerçekten ne kadar küçük olduğuna bakın. Ağaç sanabilirsiniz annemi.
Yanındaki bitkiden daha küçük. <laughs> Bizi kaç saniye sonra fark eder sizce?
Annem asla bizi fark etmeyecek.
Bence asla fark etmeyecek.
Of, yürü ya, yürü.
Kaç metre kala fark edecek bizi?
Fark etmeyecek kanka. Ya da fark ediyor, bilerek bakmıyor.
Excuse me.
Yasu.
<laughs> Excuse me. Can I ask you something? Hi. Hi.
Miss, Miss.
Miss. Can I ask you something?
Pardon, Miss.
Excuse me.
Miss.
Excuse me.
Huh?
Excuse me. Do you know English?
<laughs> No.
Oh my God. Okay, thank you so much.
Oh, you know it.
<laughs> Bye.
<laughs> You know.
Let's go.
Bir şey söyleyeceğim.
Do you know Greek? Do you know Greek?
İçecek misin? Yes.
Okay. Can you tell me where are we going right now?
What?
Can you tell us where are we going?
Diokine. Yunanistan.
Can you tell in Greek, please?
Εγώ σας είπα ότι δεν ξέρω αγγλικά και εσύ με μιλάς αγγλικά. Ay, γεια σου.
<laughs>
<laughs> Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ. <laughs> Let's go.
Πώς μπορώ να σας βοηθήσω;
Let's go. Let's go. I think she's telling what? <laughs> Bad things. Bad things.
Siz otobüsün Wi-Fi'sine bağlı mısınız?
Of course we are. Biz dizi falan izledik.
Ne? Evet, biz dizi izledik.
<laughs>
Adresi ne?
Yanında 32.
Ver ben yapayım.
De yap.
Anne sen al kamerayı tut.
Al. Al iç.
İstemiyorum ben tatlı.
Çok güzel tadı. Hayır, tatlı değil.
Tatlı sizin kahveniz.
Hani parmağını öyle koyarsan çekemezsin. Annem böyle çekiyor bak. Böyle. <laughs> Annem bak benim tutuşum. Ah! Burası 05. <laughs> Ya yapamadım salak.
<laughs> Sensin o.
Evet arkadaşlar, Türkiye'de son saatlerimiz. Ne desene?
Arkadaşlar internette son saatlerimiz, ben bu yüzden çok üzgünüm.
Hayır, son değil.
Son birkaç saatimiz.
Gittiğimiz yere kadar.
Tam huduttan geçtikten sonra işte.
Hayır. Huduttan geçtikten sonra kesilmiyor.
Wi-Fi ya.
Ya otobüsün var, ondan sonra olmayacak ki.
Niye? Huduttan sonra otobüsle gitmeyeceğiz mi?
İskeçeden sonra köye gidince
Bro anladım onu, diyorum ki dedem bizi aldıktan sonra olmayacak.
da belli sen uyu.
Yarın sabaha kadar.
Benim olacak.
Yok be. Ay bu senin değil, bu senin.
Güzel mi?
Switch.
Evet arkadaşlar. Benim istediğim boy farkı bu arkadaşlar. İdeal. İdeal olan. Bu bence.
O sırada bizim pulma.
Plakayı çekme salak.
Don't forget me. Like the tunnel under Ocean Boulevard. Don't forget me. Like the tunnel under Ocean Boulevard. Don't forget me. Like the tunnel under Ocean Boulevard. Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine. Kararsız olma, sen üzme herkesi. Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yunanistan'dayız artık. Yunanistan'dayız.
Artık her şey Yunanca yani annem olmadan hiçbir şey yapamayız. <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar şu bisküviler çok tatlı.
Hangi şarkı çaldığını duyuyor musun?
Çok güzel.
Sadece
Hayır. Oh my god. Başım dönmeye başladı. <gasps> Pogut.
Yavaşsana bir çeksene. Deli. Benim psikolojisi. Rahatlık değil ya da biz mi? <laughs> Esnekliğe bak. Bizim fotoğrafçı.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim.